Yine bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki, Rahman'ın zikrini terk edenlere Allah şeytanı musallat eder. Bir kalp zikirden ayrı kalmışsa tabiat boşluk kabul etmez. Hemen bir şeytan hazır. Şeytana yol açıldı. Şeytana bir kapı açıldı demektir. Zikirden ayrı kalan. Bize verilen cihazlar, organların her birinin farklı beslendiğini görürüz. Mide yemek yiyerek beslenir. Ciğer nefes alarak beslenir. Peki kalp neyle beslenecek? Kalp eğer gerçek gıdası olan zikirden uzak kalmışsa et parçası bir pompadan başka bir şey değildir. Ve uzak kalmışsa şeytana yol açık. Ayetle bildiriliyor. Şeytanı ona musallat ederiz. Musallat olursa ne olur? Her türlü kötü hissiyat, kompleksler, psikolojik bozukluklar, akla gelebilecek her türlü şer kalpte yer eder. Çünkü kalbi boş bırakmış, zikirden ayrı bırakmış, tabiat boşluk kabul etmez. Işığın çekildiği yerden andan itibaren gölge ve karanlık hazırdır. Zulmet basar.